gereksiz yapmalık izahlar yapıyorum kitaplarında. Çok samimi anlatılıyor. kolay anlaşılır, çok sade, düz ve tam doğru ve ispatlı olduğu için insanlar severek okuyorlar. böyle edebi oyunlarla, gereksiz izahlarla, gereksiz süslemelerle vakit geçiren kitapları. Çok minik, açık, salih izahlar. ve doğru da, doğruları insanlara heyecanlandırır, hoşuna gider, zevk verir. Doğruları anlatıyor. Onlar da rahat çektiriyorlar. Hmm. Ee, resimle anlatım da çok hayatidir. Mesela ben burada konuşuyorum ama bahçe de var. Bahçe de ayrı bir renktir. Ee, yani birkaç şey bir arada olduğunda insanların hafızasına daha güzel yerleşir. Hmm. Güzel resimler, güzel manzaralar, güzel insanlar. Güzel olan her şey insanların içini açar. Hmm. Bu da Allah'ın sanatıdır. Allah'ın sanatını göstermiş oluyoruz hocam. Ama e, daha sade olsun, daha şey. ki. Ama cennet çok süslü ve güzel. Hz. Süleyman'ın sarayı çok süslü ve güzel de. Allah süslü ve güzel olanı sever. Bizim de güzel olmamızı istiyor Allah.